Sevgili arkadaşlar, selamlar hepiniz. Tavern Master'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Oyunun ilk dakikalarına sizlerle beraber göz atacağız efendim. Oyun henüz çıkışını gerçekleştirmedi. Ve Türkçe dil desteğinin olduğunu gördüm. Direkt dedim bir bakalım. Ses fazla mı geliyor? <clears throat> Kıstım aslında ama. Yok, iyi. Tavernana hoş geldin. Kendi işletmeni yönetme ve büyütme işinden sen sorumlusun peki. Etrafına bak. Mouse tekerleğine basılı tutarak veya WASD tuşlarıyla kamerayı hareket ettirebilirsin. Harika. Aynı zamanda farendeki sağ tuşa basılı tutarken fareyi hareket ettirerek kameranı döndürebilirsin. Okey. Taverna bir taverna gibi gözükmüyor. Bir duvar eksik. Hiç kapı ve pencere yok. Hadi bunları düzeltelim. Düzeltelim anam. Bak misal pencere olarak nerelere pencere yaparız biliyor musun? Bence dup dup yapılır. İki tane böyle bir arkaya ya da arkası pencere olmasa mı acaba? Dupu dupu dup. Bir kere şu girişlere birer tane pencere atarım. Ve mumlar simetrik değil. Bir de bir iki mum atalım ne olur ya. Önce eksik duvarları inşa edelim. Hop. Pov. Sonra müşterilerin içeri girmesi için bir kapı. Ama oraya yapmasaydık kapıyı be abi. Gerçi buraya niye yapıyoruz? Yol buraya bakıyor. Arka taraflara genişleyeceğiz muhtemelen. Peki. Sonrasında pencere. Ama pencerenin yerini de mi sen söylüyorsun? Ayıp değil mi? Hana hanın sahibi bendim. Gerçi fena durmadı ya. <clears throat> Basit 4 kişilik artı 20 saygınlık veren sandalye. Listedeki ilk masayı satın alalım. Peki. Oturaklar. Ha set halinde gelse daha tatlı olmaz mıymış sizce? Işıkları göster. Işıklar. Mum. Bence de. Hatta mum 100 altın mı? Abi bu bir soygun. Şş, bak. Bak beni yeme, bu bir soygun. Mum 100 altın olur mu? Bira satın almak için öncelikle bara gitmeliyiz. Menüyü açmak için bara tıkla. Bu arada sevgili arkadaşlar, YouTube'dan videoyu seyredenler beğenerek destek olmayı ihmal etmezlerse çok çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler efendim. Bira fıçısı. Şu anda yalnızca su servis edebiliyoruz. Birayı depolamak için başka bir fıçı alalım. Alalım. Bira. Doldur. Belli bir seviyesi de var içeceğin. Peki. Hoş gibi duruyor. Harika. Artık insanların oturabilecekleri yerlere ve servis edecek içeceklere sahibiz. Tek eksiğimiz personel. Personel penceresini aç. Barmen, garsonlar. Peki. Barmen. Her gün işe alabilmen için yeni adaylar gelecek. İşe al butonuna tıklayarak 4 tanesi içinden birisini işe al.
Şimdi bunların arasından en iyisi. Oha kanka. Oha. Aynı anda 8 içki taşıyabilir. Ne yapıyor böyle hani varili götürüp <laughs> varille mi döküyor böyle al iç diye. Ruh hali her gün %20 daha yavaş düşer. Ruh hali her gün %20 daha yavaş düşer. Her gün artı 7 daha fazla müşteri çeker. Bence müşteri çeken bir adama ihtiyacımız var. Ben öyle düşünüyorum. Rob gel. Garsonlar. Bir garson alırsan, bir de garson alırsan bu iş tamamdır. Her gün daha fazla müşteri çeker. Aynı anda 8 içki taşır. 2 kat daha hızlı tecrübe puanı kazanır. Temizlikten dolayı ruh hali etkilenmez. Bence 2 kat hızlı eks kasan. Ben öyle düşünüyorum yani. Bence 2 kat hızlı eks kasan. Karakteri rahat kullanırız abi. Rahat kasarız, anladın mı? Ziyaretçilerin gelmeye başlaması için her şey hazırlandı. Oyunu başlatmadan önce bakalım taverna için nelerin kilidini açabileceksin. Yükseltmeler farklı misafir türlerine hizmet vererek araştırılır ve araştırmanın maliyetini sol tarafta görebilirsin. Mutfak için 25 sıradan misafire hizmet vermeniz gerekiyor. Tamam. <clears throat> Şu anlık tek seçeneğimiz mutfağı araştırmaya başlamak. Araştırmaya başlamak için araştırma butonuna tıkla. Mutfak bittikten sonra 3 geliştirme için daha arama mevcut olacak. Peki yani müşterilere servis verdikçe aslında research barı da işliyor. Çok iyi. Günlük ziyaretçi sayısı tavernana günde ortalama kaç kişinin geleceğini gösterir. Bu sayıyı arttırmak için dekorasyonlar satın al ve tavernanı geliştir. Ki bizim Reis'in de buff'ı var. Yani Reis böyle birazcık kebapçı gibi duruyor ama. Her şey tamam ve tavernamız açılışa hazır. Oyuna devam etmek için oynat butonuna tıkla ve müşterilerin gelmesini bekle. Oynat bakalım. Sana son tavsiyem oturacak yeterli alan olup olmadığına dikkat et. Eğer bütün oturaklar doluysa daha fazla bank ve masa satın al. Peki. Bak şurada bir quest var galiba. Own 4 tables. 4 tane masaya sahip olmamı istiyor. Çarpı 3 bir şey verecek ama ne verecek bilmiyorum. 2 masa daha koyarız ya.
Kanama. Sha so ha bana.
Peki. Handır bana. Günde 36 kişi gelecekmiş. Siz benim kameramdan göremiyorsunuz efendim.
Turo nari kanama.
Hemen kamera ayarlarını yapıyorum şöyle. Çok güzel.
Tarusa kanama.
<clears throat>
Di Sodoma. Shiarama?
Karakterlerin tecrübe kasma mevzusunu merak ediyorum işin açığı.
Sha so ha bana.
Bir de <clears throat> basit masa alsak 70. Oturaklar alsak 50-50. 100. Bence 170 harcanabilir. Bence 170 gayet harcanabilir. Ama ben şunu merak ediyorum kıymetli arkadaşlar. Şimdi ben buraya bunu koydum ama misal şu arada boşluk olacak değil mi? Umarım yeter. Evet. Evet. Tamam. Planladığım gibi. Yani şu arada boşluk olmazsa oturamazlar diye çekindim ama ya bir de yalan olmasın şimdi. Kıç kıça koymak da istemedim biliyor musun? Dip dibe olmasın be. Dip dibe olursa o kadar da şey olmaz. Saygınlık puanı 470. Araştırma ne alemde? Araştırma daha devam ediyor. Sanırım zamanı hızlandırabiliriz. Bizim hatun yeterli geliyor mu? Yoksa bir garson daha alalım mı? Şeyi de merak ediyorum. Acaba hani bak bu elemanlar ne zamandır bekliyor. Biramız ne alemde? Bira da var, su da var elimizde. Hepsini doldur, 8 altın. Peki. Bir garson daha işe almalı mıyız? Çok beklediler gibi şunlar baksana. Yo içiyor, içiyor, içiyor. Tamam. Bunlar içiyor abi. Homurdandı mı o? Abi o bıyık ne? Abim buradan çıkıp sefere gidecek. Kılıcını kalkanını çekecek. Yiğitlerim davranın diye. Güzel bıyıkmış abi. Hiç hatun geliyor mu tavernaya? Gandalf gelmiş, yaşlı büyücü. Asabi reis. Bir tane hanımefendi gelmiş. At hırsızı galiba kendisi ya da cellat. 1,5 kıymalı istiyorum dedi. Verelim bakalım kıymalısını. Abi tamam. Han işliyor. Han tıkırında. Kanka yavaş için, yavaş yavaş. Abi kaç şişe içtiniz? Agacım birini de temizliğe almak gerekiyor sanki be. Bence biz bir garson daha işe alalım kral. Ya da ilk günü bir atlatalım dur. İlk günü bir atlatalım. Olmadı bir garson daha işe alırız. Tavern Master. Tavernanın adı değişiyor mu? Babuş'un yeri. Babuş'un yeri. Babuş'un yeri. En iyi servisler Babuş'un yerinde yapılır. Kenarda kale varmış. Onunu avradını, kenarda kale varmış. Kalenin önünü açmışız işletmeyi. Helga Rob. Helga mı? Helga mı? Bu dükkan müşteri çeker. Maaş. İçkiler, temizlik, yiyecek, oda servisi. Her şeyden Helga sorumlu. Peki Helga'ya ne verebiliriz? Helga 5 şişeden fazlasını taşıyamıyor. Kaç puanım var peki Helga? Bir tane mi puan verebiliyorum? Speed not carrying dediği hani eli dolu da değilken, bir şey taşımıyorken ki hızı. Bu da taşıyorken ki hızı. Bu climbing. Tırmanmaya da temizlik galiba ama anlamadım.
Mashmar Juramai.
Birazcık böyle taşırkenki hızı artsın.
I da tananamai
Ha tamam, bir tane harcanabilir puan geldi.
Nakama.
Maaşı 12 oldu.
Hira
Reis mutlu. Bence doluyken böyle biraz daha hızlı hareket edebilirse daha iyi olur.
Asu
Climbing stairs ne baba? Ha, merdiven çıkarken hızlı. Ahmet'im çok sağ ol. Çok yaşa. Resetle.
Du Narikanama.
Oha. Resetleyebiliyor mu? Bir ücret ödedim mi peki resete?
Shaso Haturabana.
Yani aldığım bütün çarları kendime göre kullanabilirim. Bizde merdiven yok. O zaman buna hiçbir şekilde vermeme gerek yok.
Du Narikanama.
Merdiven olmadığına göre.
Tarusan Nama. Di Sodoma.
Tamam.
Shiaram.
Bahşiş alması da artsın canım.
Shaso
Bence zaten hızlı hareket ediyor ve zaten dükkan ufacık bir yer. Maaşı 12 olsun.
Kama.
Daha çok bağış alsın, bahşiş alsın. Zaten çok çok yeterli bir karakter kendisi. İleride bir garson daha alırız. Şimdilik beklesin.
Musarama.
İleride bir garson daha alınır abi.
Nakmashmar Juramai. I da tananamai.
Aa bak burada da başarımlar var. Başarımlarda ilerledikçe daha fazla şey alabiliyorsun. Yeni şey açılıyor, zemin açılıyor. Para alıyorsun. Sanırım manzara tabloları açılıyor. Yiyecekler falan açılıyor. Gayet güzel gibi. Efendim Los Aves 300 bit gönderiyor. Kesene bereket. Los Aves çok teşekkür ederim. 300 bitlik desteğin için çok çok sağ ol. Eyvallah. Oğlum gün gerçek zamanlı mı? Peki. Sevgili Alper Üstad Prime'ın avantajıyla aramıza katılıyor. Hoş geldin, merhabalar. Müşteriler sıradan, nadir, altın, royal. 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 Neydi royal? Ha, herhangi bir şey yok galiba. Ya da var. Daha fazla bench istemiş olabilir. Bilemedim. Royal neydi ya? Soylu. Asil. Özel. Ha. Yaşa yaşa yaşa. Çok yaşa. Çok yaşa. Soylu, asil, özel. Şimdi hocam bir sonraki güne başlamadan evvel. Helga aslında çirkin değil Oğuz abi ya. Bence gayet tatlış. Bir sonraki güne başlamadan evvel. Önce bir stokları dolduralım. Stokları bir doldur. Limonata fıçısı. Alabilir miyim? Verin mi? Verin mi? Araştırma ağacından içki çeşidinin kilidini aç diyor. Tamam be. Tamam. Daha 20 şey açamadık. Mutfağı açamadık daha. Bence Helga buralara yetiyor gibi. Helga'nın bir parça iş yükü artacak ama şuraya böyle hop bu yapılır. Bence bu. Bu güzel oldu. Yani bayağı müşteri çekebilecek burası. Barmenimiz zaten yeterince hizmet verebiliyor. Helga'nın özellikleri arttırdık ve bununla beraber bup bup. Ve research'ümüz bittiğinde bir bup daha gelecek oradan. Bup bup. 100 altın falan ödül alacağız. O zaman bir sonraki güne başla diyelim. Parasal durumumuz iyi.
Abi bahşiş alma özelliği de güzel. Belki ikinci bir adam gelebilir. Efendim sevgili Kursafen 21. ayını kutluyor. Her gün abone oluyorum. Bu ne iş abi, neler oluyor böyle demiş. Canım 21. ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim, sağ olasın desteğin için, eyvallah.
Marikanama.
Vallahi dün de abone oldu. Bugün de adam oldu.
Di Suroma.
Abone adamı. Bugün de abone oldu. Kursafen her gün abone oluyor. Bir bug buldu galiba.
Shazo Hazurbana.
Şimdi
Si Urbana.
bir şey diyeceğim. Ben buraya bir tane daha mum alacağım. Ben buraya bir tane daha mum alacağım agalar.
Irama kana. Sorama.
100 altın verdim. <laughs>
Nakmashmar Juramai. I Kananami.
Harbiden 100 altın verdim. Ama oldu oldu. Oldu oldu. Oldu, güzel oldu. Sıkıntı yok.
Ramika.
İleride böyle bir araştırmaların kilidi açılsın. Limonata falan bir şeyler yapılır. Hocam bir tane carpenter ve level alma gelmiş. Research'ı bitir. 20 tane customer. 20 tane serviste bulun diyor. Yani 20 kişiye servis yap.
Hazurbana.
Bob Bob Desu. Level al Bob Desu.
Marikanama.
Ve
Tarusan Nama.
drink pouring ne demek peki? Sevgili arkadaşlar bana bunu da bir çevirebilir misiniz size zahmet?
Yarama. Shazo Hazurbana.
Ki 6 tane taşıyabilsin mi? Yoksa birazcık hızını mı arttıralım? Bu ne demek? İçecek servisi. 1 saniye mi diyor? Verince ne oluyor? Ha, anladım. Servis hızını arttırıyoruz böylelikle. Çok yaşa, çok yaşa. Servis hızı, anladım. Tamam, servis hızını arttıralım o zaman.
Nakmashmar Juramai.
Bir garson daha işe alalım mı?
Da Kananami.
Servis edilen her yemek için 5 bahşiş alır. Servis edilen her içki için 1 bahşiş alır. Ruh hali her gün %20 daha yavaş düşer. Her gün artı 7 müşteri çeker. Bence Brenna'yı almalıyız abi. Her gün artı 7 müşteri çekmeli ve hani üstü doluyken, elleri doluyken müthiş miktarda müşteri çekiyor Brenna.
Shazo
2 tane alalım, rahat yetişsinler her şeye. Bence. 2 tane alalım, rahat yetişsinler her şeye.
Marikanama.
Çok acele etmiyorumdur inşallah ya.
Nama.
Biraz acele ediyor gibi hissediyorum kendimi ama. Güzel. Level alma başarımı da geldi. Hop. Research'ümüz de bitti. Hop.
Shazo Rubana.
1000 altın mı? 1000 altın verdi claim'den. Tebrikler. Mutfağın kilidini açtın. İşte sana inşa edebilmek için 800 altın bonus. Abi yemek olayına girişiyoruz galiba.
Irama kana.
Galiba yemek olayına girişiyoruz hocam.
Sorama.
Öncelikle bir limonatayı araştırmaya başlayalım. Ya da artı 7 ziyaretçi. Müzikçiler böyle işte, tavernada bir müzik çok hoş olmaz mı? Müthiş hoş olur bu arada tavernada müzik. Kursafencim ilk uyarı time out, ikincisi ban, haberin olsun. Oyun oynanırken oyun sormuyoruz.
Bekle. Müzikçileri falan boş ver. Önce artı 7 ziyaretçi. Sonra bir mutfağı inşa etmeye çalışalım. Bence mutfağı inşa etmek çok çok hoş olabilir. Şu arka tarafa özellikle mutfak inşa etmek çok hoş olabilir. Nasıl yapıyoruz peki? Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan da böyle. Burası mutfak olsun. Duvar dokusunu salla. Zemin olarak mutfak olduğunu belli edebilmek için böyle bir zemin yapalım. Sonrasında bence mutfakla burası arasında minik bir kapı olabilir. Ne diyorsunuz? Yani minik bir kapı hoş olabilir. Çünkü hani buradan çıkıp insanlara servis edilir gibime geliyor açıkçası. Ve burada dekorasyonlar, ışıklar, özel mutfak. Mutfak tezgahı, sandık ve tabak rafı lazım. Peki. Şuraya bir tabak rafı koyalım. Bir tane mutfak tezgahı koyalım. Oha. Ama aşçılar çalışacak değil mi burada? Neden bunu peki? Taşıma seçeneğim yok mu acaba? Sandık lazım diyor. Ben bunu yanlış yerleştirdim. Ha anladım. Pardon. Burada ya arka tarafta aşçılar çalışacak. Burada servis yapılacak. Ama o zaman ben bunu anladım. Peki. Anladım. O zaman biz bunu aga buraya yaparak yanlış yaptık. Keşke şuraya bir yere yapsaydık. Hani buradan içki, buradan da yemek servisi olurdu. Anladığım kadarıyla buradan adamlar hani yemek yapacak şu geride. Buradakiler de yemek yiyecek. Ya da self servis değil. Garsonlar alıp götürecek. Ama garsonlar alıp götürecekse bile her türlü çok fazla yol kat edilmeyecek mi? Her türlü fazla yol kat edilecek. Bence bunu buraya kuralım. Tabakları şöyle şuraya kuralım. Arka planı biraz büyük yaptık. İlerleyen zamanlarda farklı şeyler için değerlendiririz. Burada mutfak için 2 tane de sandık alalım. Şöyle hop ve hop. Tamam. Ama şimdi mutfakta çalışan aşçı yok. Bir de mutfakta çalışacak aşçı lazım. Belki burayı da ilerleyen vadelerde değiştiririz. Bilmiyorum. Şu an için burayı güzel yerleştirmediğimi düşünüyorum açıkçası. Şefler servis edilen her ana yemek için 2 altın bonus kazanır. Her gün artı 7 müşteri çeker. Servis edilen her tatlı için, servis edilen her çorba için. Bence fazla müşteri çeken Jandolf'u alalım. Alalım bir tane. Ve tabaklardan falan bir şey almayacak mıyız? Ha, yemekler. Buğday, elma, sebze ve et var elimizde. Peki. Şöyle biraz zamanı ilerletelim. Bence 2 garson iyi olacaktır. Bir de şefimiz gelip çalışmaya başlarsa hoş olur. Şefe bağırdı, gördün mü?
Shazo Hadrobana.
Hazır. Ha şimdi böyle içkinin yanına acaba böyle meze gibi falan mı takılıyor sevgili arkadaşlar?
Du Narikanama.
Ben birazcık öyle düşündüm. Helga level almış. Süpersin.
Ti Sodoma.
Elin doluyken hızın artsın böyle bir. Elin doluyken ki hızın artsın. Maaşı falan gayet güzel. Herkes mutlu. Herkes güzel. Her şey yolunda. Hemen şurayı bir hızlıca dolduralım. Hızlıca bir takviye yapalım. Ve yemekler de yatırımdır en nihayetinde.
Sa Ramatana.
Şöyle bir fullesek mi acaba?
Usarama.
Fulle, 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 fulle.
Nakmuchmar Julama.
Biraz çok para harcadık ama fullesin. Ötekilere daha girişemiyorum.
Hanami.
Anladım. Burası böyle şu an meze kıvamında. Hani yemek sunmuyoruz.
Kiva Romata.
Meze kıvamında iş yapıyoruz. Hop 20 müşteriye servis edilme de geldi.
Asu Dagaramani.
Bak mutfak ama güzel oldu. Yiğidi öldür hakkını yeme, mutfak güzel oldu hocam. Araştırmada artı 7 müşteri geldi. Limonata servisini araştıralım. Limonata servisi de yapılsın. Günde 61 kişi çekilmiş bu arada. Ve 249 altın daha da öne geçmişiz efendim. 42 müşteriye servis yapmışız bugün. Ve sinirli hiçbir müşteri yok. Çok çok iyi. Abi ilerleyen vadelerde şuraya birkaç masa daha atılır. Birkaç tabak daha atılır. O gayet güzel olur. Kişi sayısı arttırıyoruz ama masa yetecek mi, değil mi? Bir de öyle bir durum var. Peki burayı böyle birazcık sıkıştırma tekniğine girişebilir miyiz sizce? Yani şöyle birazcık daha koğuş gibi olur böyle ya. Ama dükkanı büyütmeden daha fazla müşteri alabiliriz. Veya. Şunları bir şöyle al. Bak güzel bir yenileme işine girişeceğim. Güzel bir yenileme işine girişeceğim abi. Peki. Döndürür müsün? Teşekkür ederim. Döndür. Teşekkürler. Döndür. Teşekkürler. Ramazan <laughs> mutfağı gibi olmadı mı ya? Adamlar karşıya nasıl geçecek abi? Adamlar karşıya geçemedi usta. Ne olacak şimdi? Şöyle yapsak. Bence hoş bir şeyler olacak gibi. Bunu sen de hissediyorsundur. Hoş bir şeyler olacak gibi. Burayı, alanı daha verimli değerlendirmek bizim için daha önemli. En azından ben öyle düşünüyorum. Alanı daha verimli değerlendirelim. Şimdi ne yaparız? Bak bunun gibi buraya bir tane, buraya bir tane. Anladın? 3 birime kadar çıkar. Bak 3 kare yiyor. 3 birime kadar çıkar. Bir tek kapının ağzını dolduramam. Şu anki haliyle... O bekle. Birazcık daha belki böyle çekilebilir. Hı hı. Kapının ağzını dolduramam ama kapının ağzı harici her yere mis gibi yerleştirilir. Bir masa daha atılabilir örneğin. Şöyle yapsak. Buradan. Buradan.
Buraya bir tane daha atılır. Bir tane de şu ortaya atılır. Bitti gitti abi. Şurası dekorasyon. Çok ayak altında olmasın dekorasyon. Şimdi bak 20 kişiye bakabiliyoruz artık. Bence burası gayet güzel yapıldı. Bir de bir pencere miktarında bir artışa gitsek misal insanların içi kapanmasa abi örneğin. Örneğin. İnsanların içi kapanmasa nasıl olur? Şöyle bir pencere yapsak buraya. Cam açın, hava alalım gibi. Tamam. Cam açıldı, hava alındı. Mutfak içinde bir cam yapalım. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Hoş durmadı.
Asu Dagaraman.
Hoş durmadı. Kapat. Kapı değil ulan. Normal duvar be.
Narikanama.
Camı kaldır.
Shaso Haturubana.
Arkadaşlar artık o ömür boyu orada. O camla beraber yaşayacağız. Görme, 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 görme.
Narikanama.
O camla beraber yaşayacağız. O artık ömür boyu bizlerle beraber gelecek.
Ti Sodoma.
Bunu bir kabullenmek lazım yani. Ömür boyu o arkadaşla birlikte yaşayacağız. Yapacak pek fazla bir şey yok.
Haturubana.
Ömrümün sonuna kadar onunla yaşamayı ben kabulleniyorum. Hocam gayet güzel gidiyor bu arada. Mutfakla beraber ve mutfakta güzel satışlar var. Birkaç güne böyle sürekli fulleriz her şeyi. Abi full çekiyoruz bu arada ha. Ablam. Rahibe Hanım. Yarasın. Yarasın. Yarasın abi. Herhalde böyle vaftiz töreninden geldi. Vaftiz töreninin ardından. Cuppa cuppa. Adamlarımızdan seviye kazananımız var mı? Henüz seviye kazananımız yok. Bir tane şef gayet yeterli işimize yarıyor. Yeni görevler geldi. Bir tane Carpenter'a sahip ol diyor. O Carpenter'a ben nereden sahip olacağım kanka? Bana bir onu söyler misin? Carpenters. Carpets. Carpenter şey lan. Manyak. Hepsi 100 altın. En büyüğünü versene, en büyüğünü böyle. Koridora yolluk gibi. He, koridora yolluk gibi güzel olmaz mı ya? Şöyle bak adamların ayağının altına. Bence adamların ayağının altına güzel olur ya. Hoş olmadı mı? Olmadı. Simetrik olmadı çünkü. Çıldırıyorum, bekle. Bekle. Bunu ver. Ama hep ayakları biri boşta kalıyor bir ayağı. Bak buraya güzel oldu. Buraya güzel oldu. Oralara da küçük. Kare kare atarız. Kare kare atarız. Oralara da küçük atarız. İnsan ayakları şeye bassın canım. Ayakları böyle şey bir yere bassın.
Shaso.
Tamam. 3x puan da oradan geldi. 58 kişiye servis yap. 100 birim bir şey satın almam gerekiyor galiba. Öyle. Ve araştırma tamamlandı. Artık limonata araştırmam var. Ve müzik grubu. Müzik grubu için nereye ayarlarız ki? Bence şura ayarlanabilir mi sen müzik grubu için?
Ve limonata geldiğine göre artık merhaba limonata. Hepsini doldur. Artık limonata var. Artık limonata da satıyoruz. Bir garsona daha ihtiyacımız var gibi sanki. Ne diyorsunuz efendim? Bir garson daha lazım bize bence. Daha rahat servis yapabilmek adına, doluları boşları daha rahat alabilmek adına bir garson daha işimizi görecektir. Temizlikten ruh hali etkilenmez. Servis edilen her yemek için 5 bahşiş. Aynı anda 8 içki taşıyabilir. Servis edilen her içki için artı 1 bahşiş.
Sha so
Abi içki deli gibi geliyor. Bunu alabiliriz. Fena da değil özellikleri. Veyahut bekleyelim. Hızlı tecrübe kasan birilerini alalım sürekli. Bob Rob level almış. Geliştirelim efendim. Bilgilendirme için teşekkür ederim. Servis hızını mı arttırsak ya da 6 tane içki birden taşıyabilsin. İleride servis hızını da arttırırız. Gayet mutlu. Herkesin mutluluğu gayet yerli yerinde. Brenna'nın mutluluğunda bir düşüş var. Brenna'ya bir altın daha fazla verirsem, evet, Brenna'nın da mutluluğu yerine gelir. Herkesi %100'de tutmama gerek yok da benim işletmem böyle olacak aga.
I da kanana mai to sho.
Benim işletmem böyle olacak.
Sanakama.
Gandalf gelmiş. Abi Gandalf var. İşte Gandalf'la beraber oturmuş celladımız var. Tek kaş abimiz var. Evet, cellat abilerimizin uğrak mekanı burası. Böyle Allah rızası için eli yüzü düzgün biri uğramıyor tavernaya. <laughs> Hep şey böyle at hırsızı. Eli yüzü düzgün biri uğramıyor tavernaya. Hocam şöyle bir doldurma yapabilir miyiz? Teşekkür ederim. Yemeklerin bir hemen eksiğini tamamlayalım efendim. Hiç et ve sebze tüketilmiyor. Neden et ve sebze tüketilmiyor anlayamadım. Hop, servisimizi de yaptık ve artık yeni zemin de aldık. Peki bir şey sormak istiyorum. Bu yeni zemin sizce hoş durur mu? Yoksa bu odundan bir zemin daha mı iyi? Yok, bu daha taş böyle hani sanki dışarısı gibi hissettiriyor ya. Taş zemin değil mi? Sanki dışarısı gibi hissettiriyor. Hı hı, odun daha iyi. Evet doğru diyorsunuz aslında et pişmediğinden dolayı olabilir. Yani mutfağımız henüz daha upgrade'li olmayabilir. Şömine ızgarası, kesme tahtası, leğen gibi alet edevatlar geldikçe yoluna girecek işler sanki. Bunun için de özel etkinliklerden böyle şömine ızgarasına doğru gitmemiz gerekiyor. Özel etkinlikler zaten muhakkak bize çok çok büyük katkılar sağlayacaktır. Şu an için her şey müthiş gidiyor gibi efendim. O halde şöyle yapalım kıymetli arkadaşlar. YouTube için bir bölüm arası verelim. Döndüğümüzde kaldığımız yerden devam edelim. Tavern Master bir mini seri olabilir gibime geldi açıkçası. Görüşmek üzere. Esenlikle kalın efendim. Bay bay.